Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi üç Ekim Cuma, Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün dokuz koşulu güzel bir program var. Akşamleyin de on koşulu bir İstanbul programımız var. İstanbul programında gerçekten çok kalite safkanlar bir arada. Yani güzel yarışların olduğu bir yarış. Her iki videoda yayına girecek arkadaşlar. Ama akşamki İstanbul yarışlarımız sadece üyelere özel. Bunu da belirteyim. Yani üyelik yapmanız için katıl butonuna tıklayarak en azından sizlere uygun bir şıkkı tercih edip en azından kanala güzel bir katkıda, küçük de olsa bir güzel bir katkı kendinizde en azından videoları seyretme imkanı bulursunuz arkadaşlar. E, Bugünkü koşullara gelirken ama öncelikle herkesin mübarek cuması hayırlı olsun. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım tabii ki unutmadan. E, Hemen fazla sözü uzatmadan yarış programına geçiş yapmak istiyorum. Çünkü dokuz koşulu gerçekten kalabalık bir yarış programı var. E, Yavaş yavaş da olsa sizlere bir açılışını yapalım. Birinci koşumuz saat on üç otuzdan itibaren başlıyor. Bir maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında e, ilk ayağımız, ilk koşumuz start veriyor. Burada bir ve iki nolu safkanlar ekürü. Benim burada sizlere önereceğim ilk safkan dört nolu Kara Oğlan'ım olacak. Bir Winner's Waltzer'ın güzel temsilcisi olan bu safkan Sercan Tırpan'la koşacak olup e, son yarışında bir sıfır çekti ama bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Yani o sıfırdan sonra bir iki aylık bir geri çekilme oldu, bir dinlenme oldu, güzel hazırlıklar dönemi oldu. O yüzden ben e, en azından güzel bir dinçlik yarışı yapmasını bekliyorum. İyi hazırlıklarıyla dört nolu Kara Oğlan'ın. Öncelikle yazalım. Daha sonra dokuz nolu Silent Rain. Bir Bosporus temsilcisi Kurtlar arasından bu safkanda iki yarış koştu. Kumda, çimde tabela yapan bir isim. Nevzat Avcı ile bence yine iddialı isim olur. Bu dört dokuz gruptan bence bir iki adım da olsa ön planda ayrılmış durumda. dört dokuzu öncelikli kuponlara yazalım. Normal kuponlar için yeterli. Eğer biraz genişletme gereği duyarsanız bu bir nolu Charlie Boy bugün bence farklı bir yarış sergileyebilir. Hem ekürü avantajına sahip ve son nokta sekiz nolu Lightning Energy, bir Red Giant temsilcisi olan bu safkan Oğuz Eren'le start alıyor. İkinci yarışında e, bence artan nefesiyle iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Çünkü biraz çalışmalarına hareketlilik geldi bu safkanın. Bunu da belirteyim. dört dokuz öncelik, geniş kupon yazanlara da bir ve sekiz nolu safkanları yazmalarını öneriyorum. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde satış koşusu üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim koşusuna geldiğimizde burada baktığımız zaman on üç safkan arasında koşulacak olan bu yarışta ben önceliği on üç nolu Haşimoğlu'na vereceğim. Bu satış koşusunda gerçekten zor yarışlar oluyor, ters yarışlar oluyor. Ama bu safkanın dördüncülüğü fena değil, hazırlıkları da fena değil. Bence bu Kaan Can Yılmaz mıydı? Kürşat Yılmaz. E artık bunları da ezberleyeceğiz herhalde. Kürşat Yılmaz da bence bugünün en şanslı ismi. Ben de tabii ki başka yerde farklı olur. Onda bir, bir şey diyemem.
Tabi Safkan'ın rakipleri oldukça var. Bayağı var hem de. Bir nolu Kazanlı öncelikli olarak bir Berksoy'un güzel temsilcisi olan Safkan Nevzat Avcı ile en azından performans olarak e, rakiplerine üstünlük sağlayabilir. Kuponlara yazmamız gereken isim. Daha sonra beş nolu Gözyaşı Otu. Bir altı A temsilcisi Mahsun Demirbaş'la start alacak olan bu safkan son sıfırını saymasak genel görüntüsü oldukça iyi. Daha sonra iki nolu Ahmet'in kızı Toşu'nun temsilcisi olan bu safkanda Fırat Arslan'la son yarışını kazanıp meydana çıkan bu safkanda kuponlarda muhakkak yeni almalı. Ve iki nolu Ahmet'in kızını yazdıktan sonra yani normal kuponlar için yeterli gözüküyor. Bu on üç, bir, beş, iki ama dediğim gibi burası biraz zor yarış. Eğer bu dört safkan yetmiyorsa biraz genişletirsek de bu yedi nolu Ernaz'ı uçan bir temsilcisi İbrahim Ali Ketme ile bence bu safkanı da yazmakta fayda var. Sonra da altı nolu Sergül. Bu Tamerino'nun temsilcisi de Onur Yıldız'la kuponları yazıp bence bayağı bu şekilde geçiyoruz. Ama öncelikli on üç, bir, beş, iki, daha sonra yedi ve altı nolu safkanlar. Ama zor dediğim neden zor? E, çünkü satış koşusu, satış koşuları Allah'a emanet. Yani çok ummadık, e, hiç atın galoplar dereceyle alakası olmayan safkanlar da bazen bir bakıyorsunuz <laughs> önde kanatlanmış geliyor. Artık ne hikmetse e, demek ki böyle yarışları seviyormuş o da bu yarışların atları. Gelelim üçüncü koşuya. Burası hem aynı şekilde yedili plase ve birinci üçlü ganyanın açılış ayağı olan bu koşuda e, bir şartlı dört, dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metre kum yarışında altı safkan arasında koşulacak olan bir yarışta yani şu üç nolu Baba Mehmet geçen hafta koştu. Gerçekten sürklase etti rakiplerini. Ee, eğer aynı yarışın tekrarlaması halinde ben üç nolu Baba Mehmet'in bu Okan Gökçe ile bir yarışı kazanmasını bekliyorum. Yani normal şartlar altında kazanması gereken bir isim. Ama dediğim gibi son yarışındaki derecesi baya baya mükemmel. Yani bu gruba göre e, ama bir de yedi günü oluşu işte benim biraz tedirgin ediyor ama yani bu safkan bence yine yarışın çok çok önde gelen ismi. Eğer küçük ve risk sevenler için bence ideal bir banko adayı bu safkan. Çünkü çok müthiş bir form yakaladı. Yani yanına ra- rakip bile yaklaştırmıyor bu safkan. Eğer küçük ve risk sevenler tek atamıyorsa, yani geniş at illa rakip yazmak istiyorsa da burada gözüken bir tek at gözüküyor bana göre. Bir nolu Bombacan Çetin Taş ile bence yazılması gereken isim olur. Ama dediğim gibi üç nolu Baba Mehmet bende çok ön planda. Dediğim gibi alternatif olsa bir bankom ama at yazmak isteyenlere de bir nolu Bombacan. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanında açılış ayağı olan bu koşuda bir handikap on beş, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan güzel yarışta ben önceliği yedi nolu Zirconium'a vereceğim. Smart Robin temsilcisi olan bu safkan çok uygun bir kiloyla koşuyor. Onur Atmaca'yla zaten son yarışını kazanıp güzel bir formda yakalamışken bence bu grubun da yine en iddialı ismi olur yedi nolu Zirconium.
Daha sonra üç nolu April One, bir Liner temsilcisi olan bu safkanda e, Fırat Arslan'la yine oldukça etkili bir kum performansıyla bence e, yedi nolu Zirconium'un en ciddi ve çok ciddi rakibi olur. İlk rakibi olur. Daha sonra da dört nolu Çınar Bey her geçen gün formunu yükselten bu safkanda Mustafa Çiçek'le bence e, güzel hazırlıklarla e, rakip olacak bir isim olur. yedi üç dört bence bu gruptan bir adım da olsa ön planda yazılması gereken safkanlar. Ama ya genişletmeye kalkarsak da ben öncelikle sekiz nolu Catch the Rhythm, Speed Walk gibi güzel bir orijine sahip. E, Onur Yıldız'la start alacak olan bu safkanda bomboş kilosuyla ve son yarışını kazanmış formda bir isim. Ve son hafta beş nolu Star Scream, bir Fairsun temsilcisi, kum pistte her zaman iddialı olan bir isim. Mesut Akbulut'la bence yazılması gereken son isim olur. yedi üç dört öncelik, daha sonra sekiz ve beş nolu safkanlar benim size önereceğim safkanlar. Günün beşinci koşusu handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre çim koşusuna geldiğimizde burada on iki safkan koşuluyor arkadaşlar. Ben önceliği üç nolu Muhsin'e vereceğim. Bu Bozok temsilcisi Fırat Arslan'la son güzel ikinciliğinden sonra ben bu grubun en şanslı ismi olarak görüyorum. Daha sonra dört nolu Baskaza, bir Kazbek temsilcisi son yarışını kazanarak bizi de hayal kırıklığına uğrattı, yatırdı yani kısaca. E bugün Baskaza'ya bakalım bugün gaza basabilecek mi? Eğer basamazsa Allah benden çekeceği var. Çünkü geçen yarışında bizi götürdü e, bastığı gazla. dört nolu safkandan sonra beş nolu Özdağ, bir Özgünan güzel temsilcisi olan bir safkan. Alican İnci ile bu kayaların temsilcisi olan bir safkan. E, bu dört yarışta bir kıpırdamalar içinde ortada bir yedincilik yaptı ama ben hiç ölçü almıyorum bu safkanı. Bu safkan bugün bence farklı bir yarış sergilemesini bekliyorum. Ve son olarak da on bir nolu Duşanbe, bir Onur Kağan temsilcisi olan bu safkanda Halil herhalde bu. Halil yol açıcıyla start alacak olup en azından bu aralar kıpırdamalar içinde bir de böyle kiloyu bulmuşken bence hiç hata affetmeyebilir. üç, dört, beş, on bir öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer genişletme imkanınız olanlar için de e, ağır kilosuna rağmen bir nolu Yarışsa ve iki nolu Bavekir'i de kuponlara ilave edebiliriz. Her ikisi de şu anda bayağı iyi formda. Yalnız bir tek dezavantajları var. Kilo arkadaşlar, bunu da belirteyim. Günün altıncı koşusu kısa vade altı, iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim koşusuna geldiğimizde burada birbirinden iyi safkanların bir arada olduğu yerde valla ben üç seferde yeşil ışığı bayağı ön planda tutuyorum. iki seferde banko verdim herhalde. Bilmiyorum iki yarışında verdik mi vermedik mi? <laughs> Onu tam aklıma gelmiyor ama ben bugün Tugay Alıcı ile start alacak olan bu safkan normalde Ayhan Kurşun'la alıyordu ama Ayhan Kurşun bugün İstanbul'daki atları tercih etti. İstanbul'da bayağı iyi atlar var çünkü. Bugün Tugay Alıcı ile üç nolu Yeşil Işığı ben sizlere günün teki olarak önereceğim. En azından üç yarışta geçilmeyen bir safkan. Yani üç yarış koşmuş zaten hayatı boyunca hiç geçilmeyen bu safkanı ben yine bir şans vereceğim. üç nolu Yeşil Işık benim bugün sizlere önereceğim banko isim arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde Günün önemli koşularından birisi olan Yeşil Bursa koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışında gerçekten beş safkan var ama birbirinden kalite safkanlar bir arada. E, tabii buradan üç nolu Grey Ocean sahiplerine de e, bol şanslar dileyim, sunayım. En azından birbirimizi tanıdığımız. Gerçi Ahmet'le pek konuşmadım ama genelde kardeşi Vehbi ile konuşuyorum. E, ama olsun, arada bir selam çekiyoruz ona. <laughs> E, ben bugün üç nolu Grey Ocean'ı e, değil, yine e, geçen yarışta bank olarak önerdim. beş nolu Kuzey Yağmuru artık bu güzel formuyla Mehmet Akyavuz da zaten iyi bir uyum haline sağlandı. Ben yine kazanmasını bekliyorum. Benim sizlere önereceğim ikinci bankom beş nolu Kuzey Yağmuru olacak. Ama şöyle bir durum var. Şunu da belirteyim. Yani Kuzey Yağmuru gerçi çok süratli yarışlarda çok etkili sprint yapabiliyor. Şimdi bu yarış süratli mi olur? Bence süratli olmaz. Ama e, muhtemelen biraz rakiplerini önde takip edecek. E, önde takip ettiği zaman yine e, ağırlığı düzlükte koyup geçmesini bekliyorum. Yani o şekilde e, koşması. Yani bu yarışın şekli zaten o. Çünkü bir tanesi kaçar, ötekisi onu illa kovalayacağım diye bir kaydı yok ama grubun e, normal e, yani çok aşırı bir sert tempo gidilmez, gideceğini pek sanmıyorum. Ama o, o şekilde de gitse yine bu beş ton Kuzey Yağmuru bence kazanır ya. Hiç yanında e, zaten bu grubun geçer bence. Ben hiç fazla sözü uzatmayayım. beş nolu Kuzey Yağmuru benim sizlere önereceğim ikinci banko ve günün sekizinci koşusuna geçiyoruz arkadaşlar. Bir maiden yarış iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına baktığımızda beş ve yedi nolu safkanlar ekürü. Ben burada önceliği altı nolu İzmir çocuğuna vereceğim. Yani İzmirli olduğumuz için değil arkadaşlar. Yani safkanın genel görüntüsü olduğu için yani bir İzmir çocuğuna güzel bir kıyakçılık yapıyorum anlamına gelmesin. Mustafa Çiçek de start alacak olan bu safkan en azından performansı iyi, çalışmaları iyi. Bir Yonaguska temsilcisi en azından. Gerçekten bu Yonaguska çim pistte çok etkili yarışlar koşabiliyor. Daha sonra dokuz nolu Filberta, bir Smart Robin temsilcisi olan bu safkan da Mahsun Demirbaş'ta bence son iki yarıştaki güzel performansıyla iyi hazırlıklarla ilk ciddi rakip olur. Daha sonra beş nolu Feather Pear, bir Fast Star Line gibi çok süratli bir aygırın tayı Fırat Arslan'la start alacak olan bu safkanda en azından bugün bir üç beş yaptı ama bugün daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. En azından bir ekürü avantajı olan bir isim. Daha sonra bir nolu Akropolis, bir Bosporus'un güzel temsilcisi. Anne de Gülen Gül, yani İzmir'in gerçekten kraliçelerinden birisi. E, oldukça etkili bir güzel bir orijinal sahip bu safkan da Mehmet Akyavuz'da bence yine bugünün iddialı ismi olur. Ve son olarak da üç nolu Big Step. Bir General Quartez, gerçekten bu General Quartez'in orijinal safkanlarda kumda çok etkili yarışlar koşuyor. Bakmayın ilk yarışta çimde altıncılık elde etti ama bence nefes yönünden bu sefer daha iyi. E, kumda da ben daha fazla, daha farklı yarış koşmasını bekliyorum. üç nolu Big Step'i. altı, dokuz, beş, bir ve üç nolu safkanlar benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkanlar.
Günün son koşusuna geldiğimizde bir handikap on beş üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusuna baktığımız zaman on üç safkan arasında koşulacak olan bir yarışta ben önceliği on bir nolu World Fast'a vereceğim. İnanın zor bir koşu. Yani şu kilolarla e, performansları birbirine öyle bir katmışlar ki yarış inanın her türlü sonuca açık, bunu da belirteyim. Eğer imkanlı olanlar için biraz burayı kalabalık tutmasında da fayda var. Ama dediğim gibi önceliği on bir nolu World Fast'a verdik Nevzat Avcı ile. Daha sonra bir nolu Filibeli. Ağır kilosuna rağmen kalite bir isim. Son üçüncülüğü de fena değil. Bu safkan ben yine Mustafa Çiçek'ten iyi, iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Daha sonra üç nolu mister Point. Toruk Makto temsilcisi olan bu safkanda. Bakmayın son iki yarışında bir performansı biraz geri gibi gözükse de bugün bence kendine uygun rakipler içinde koşuyor. O yüzden kuponlarda bence bir çarpıyı hak ediyor. Daha sonra iki nolu Juliana yine bu mesafelerin iddialı ismi ama işte dediğim gibi bir kilo dezavantaja takıldı. E, son ikinciliği de harika. Zaten iyi grupları geçebilen bir safkan. O yüzden bence bir çarpı atalım iki nolu Juliana'ya. Ve son olarak da dört nolu Healy bir Power Score temsilcisi Onur Atmacı'yla start alacak olan bu safkanda yine kendine uygun rakipler arasında bence iddialı olacak diğer isim olur. Ama dediğim gibi bu ayak zor bir ayak, onu belirteyim. Yani buraya mümkünse biraz at yazmakta fayda var. Yani burada dışarıda bıraktığımız atlardan bir altı nolu Power Bank var. sekiz nolu o kadar Ekodayı var. Her ne kadar biraz mesafe istese de e, burada da farklı, e, farklı temsil yarış çıkarabilir. dokuz nolu Türk Nur aynı şekilde. Yani burası bilmiyorum valla, altının kaderin sanki burası belirleyecek bir, bir hisse kapılıyor. Ama tabii benim bu saydığım atlar bence e, bu rakiplerine oranda en az iki basamak da olsa, iki adım da olsa ön planda arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünkü yorumlar bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın.